Bozkırların kucağında. Sonsuz bozkırda Urungu tek başına at sürüyordu. Anası öldükten bir yıl sonra Taçam'ı evermiş, çadırını onlara bırakmış, obalılarla vedalaşarak bozkırların kucağına atılmıştı. Kısmetini böyle arayacaktı. Göktürk devletini kurmak için bayrak açan bir tegine rastlarsa ona uyacak, rastlamazsa Ötüken'e kadar uzanarak bu kutlu yurdu görecekti. Günler geçiyor, av avlayıp kuş kuşlayarak yaşıyor, kaynaklardan su içip bağrını serinletiyor, pek az insanla karşılaşıyordu. Bir akşam uzun bir yolculuktan sonra rastladığı bir ormancıkta dinlenir ve yanı başında kaynayan suyun sesini dinlerken üç atlı pınarın başında atlarından indiler. Kendilerini su içip atlarını suladıktan sonra içlerinden biri Urungu'ya seslendi. Bozkırlı, kimsin? Nereye gidiyorsun? Adım Urungu, kuzeye doğru gidiyorum. Yabancıların bu sözle kanmadıkları duruşlarından, bakışlarından belliydi. Urungu'yu onlar nereden tanıyacaklardı? Bu sefer ikincisi sordu. Hangi boy, hangi uruktansın? Kağanın kim? Urungu'ya kendisiyle eğleniyorlar gibi geldi. Kağanını soruyorlardı. Türk elinde Kağan mı kalmıştı da bunlar soruyorlardı. Sert sert karşılık verdi. Göktürk'üm. Kağanıma gelince... Urungu sustu. Ne söyleyebilirdi? Karşısındakilerin yüzleri bir tuhaflaşmıştı. Kağanının kim olduğunu soran yabancı alaycı bir sesle "Göktürk'üm dedikten sonra Kağan'ını söylemesen de olur," dedi. Urungu oturduğu yerden fırladı. Ya sen kimsin? Hangi boydansın? Kağan'ın kim? Bana yüzbaşı Kadırbağ derler. Dokuz Oğuz'um. Kağan'ım... Urungu sert bir davranışla karşısındakinin sözünü kesti. Yeter! Dokuz Oğuz olduğunu söyledikten sonra Kağan'ını anlatmasan da olur. Yüzbaşı öfkelendi. Dokuz Oğuzları beğenmedin mi? Karluklardan daha bahadır olduğunuzu bilirim. Ya Göktürklerden? Göktürklerin buyruğunda olduğunuzu da bilirim. Urungu ile Dokuz Oğuzlar 15 adım kadar aralıkla karşı karşıya duruyorlardı. Bir fırtına kopmak üzereydi. Dokuz Oğuz yüzbaşısı aşağılayıcı bir bakışla gülümsedikten sonra "Sakın sen hala Çinlileri korkudan Kürşat olmayasın," dedi. Sonra yüzü bir tipi karmakarışık olan Urungu'ya fırsat vermeyerek sözlerini tamamladı.
Sizin Kürşadınız çok keskin nişancıymış. Ama Kara Kağan çağında yendiğimiz Tuluhan ordusunda o da olduğu halde okları bizi incitmemişti. Urungu'nun içinde bir yer sızlıyordu. Kendisini kaybetmek üzereydi. İşi alayla kapatmak isteyerek, "Dokuz Oğuzların Çinlilerden daha iyi nişancı olduklarını da bilirim," dedi. Bu söz fırtınayı koparmıştı. Kadırbağ görülmemiş bir çabuklukla sadağından ok çekerek yaya koyup gezledi, fırlattı. Keskin bir ses işitildi. Urungu'nun börkü başından uçarak okla birlikte arkasındaki ağaca saplandı. Sonra dokuz Oğuz yüzbaşının sesi gürledi. Çinli'den daha keskin nişancıyı gördün mü? Bu senin kulağına küpe olsun. Bir parmak daha aşağıdan vurup beynini delebilirdim. Dokuz Oğuzların üçü de kahkahayla gülmeye başladılar. O zaman daha yaman bir iş oldu. Urungu yüzbaşıdan daha çabuk bir davranışla, yıldırım gibi bir çabuklukla sadağına el attı. Ardı ardına üç vınlayış işitildi. Üç ok kahkahayla gülmekte olan üç kişinin börklerini başlarından uçurmuş, arkadaki ağaçlara saplamıştı. Şimdi gülmeler kesilmiş, bakışlar sertleşmiş ve aradaki açıklık yarıya inmişti. Urungu hala içinde bir yer sızladığı halde, "Bu da sizin kulağınıza küpe olsun," dedi. Gözleri çevresini dumanlı görüyor, hatta dokuz Oğuzların gerisinden yaklaşmakta olan atlıları bile seçemiyordu. Yüzbaşı Kadırbağ şaşkınlıktan çabuk kurtuldu. "Senin şakaya gelmez bir bahadır olduğun anlaşılıyordu," dedi. "Ama bir de kılıçlarımızı denemeden yakanı bırakmayacak değilim." Kılıç çektiler. Urungu arkasını bir ağaca vererek korunma durumunu almıştı. Kadırbağ ihtiyatlı adımlarla yaklaşıp ilk saldırısını yaptı. Keskin bir şakırtı işitildi. Saldırış çelinmişti. Yüzbaşı bir adım gerileyerek kılıcını havada döndürüp yeniden salladı. Sağdan, soldan çok hızlı ve pek sert vuruşlar yapıyor. Urungu olduğu yerde mıhlanmış gibi durarak bütün vuruşları çeliyordu. Börkleri başlarından uçmuş olan öteki ikisi de bu işi çok şaşırmışlardı. Bu belalı herif de nereden çıkmıştı? İşte Kadırbağ bile hakkından gelemiyordu. Onlar böyle düşünüp merakla vuruşa bakarken 20 kadar atlıdan kurulmuş olan kafile gelip durdu. Aralarında beyler, çeriler ve at uçaklarından başka bir de genç kız bulunuyor ve kendisine gösterilen saygıdan bunun kafile başkanı olduğu anlaşılıyordu. Hepsi atlarından indikleri halde o inmemişti.
Genç kız bir ara dövüşenlere baktı. Yüzbaşı Kadırbağa'ya ter döktüren bu bahadırın kim olduğunu sordu. Börkleri uçurulmuş olan iki kişi Urungu adında bir Göktürk olduğunu söyleyip nişancılıkta ustalığının görülmemiş derecedeki üstünlüğünü anlattılar. Genç kız yanındakilerden birine buyruk verdi. "Binbaşı, vuruşanları ayır." Binbaşı kılıcını çekerek dövüşenlerin arasına girdi. "Ayrılın, Ayhan'ım buyruk verdi," diye bağırdı. Urungu da Kadir Bağa da ayrılmaya istekli değillerdi. Fakat Ay Hanım adını işitince yüzbaşı geri çekilerek kılıcını indirdi. Yere diz vurarak Ay Hanım'ı selamladı. Urungu o anda çevresini gördü. İyi giyimli, yavuz duruşlu bahadırlar kendisine bakıyorlar. Genç ve çok güzel bir kız da atının üstünden kendisini süzüyordu. Urungu bunu tanıyordu. Fakat birdenbire nereden tanıdığını kestirememişti. Biraz önce çarpıştığı yüzbaşının yere diz vurduğunu görüp de Ay Hanım adını işitince bunun arı soylu bir kız olduğunu anlamıştı. Fakat beyni karma karışıktı. Binbaşıya bakarak "Bizi niçin ayırdın? Ay Hanım kim?" diye sordu. "Ay Hanım bizim kağanımız Bas Kağan'ın kızıdır. Sizi onun buyruğuyla ayırdım." Kısa bir şakırtı işitildi. Urungu kılıcını kınına sokmuştu. Birkaç adım atarak Ay Hanım'a yaklaştı. Yere diz vurarak "Buyruk senindir," dedi. Ay Hanım'ın işaretiyle kalkarak dimdik durdu. Eski püskü giyimlerine rağmen duruşu, konuşması, hele biraz önceki vuruşması bunun yüce birisi olduğunu anlatıyordu. Dokuz Oğuz Kağan'ının kızı insanları bir bakışta tanır, hatta yüreklerinden geçeni anlardı. Yeğenlerinden birisi Kam'dı. Ona gizli bilgilerden çok şey öğrettiği dokuz Oğuzlar arasında söylenirdi. Urungu'ya söz söylememeye başladı. "Yiğit, adının Urungu olduğunu söylemekle kendini iyice tanıtmış olmuyorsun. Bir bey olduğun anlaşılıyor. Kimsin? Bize anlatmaz mısın?" Bu sesteki ezgi Urungu'ya bir şeyler söylüyordu. Bu sesi de tanıyordu. Bu kadar güzel, o kadar yakın bir sesti ki onu kendi içinde duyuyor, cevap veremiyordu. Ay Hanım yeniden söze başladı. "Nasıl vuruştuğunu gördüm. Yüzbaşı Kadır Bağa ile kılıç oynamak büyük iştir. Atıcılığının izlerini de görüyorum. Sen Göktürklerin yüce beylerinden olsan gerek." Urungu susuyordu. Bu ses yüreğine işliyor, ona geçmiş günleri hatırlatıyor, yavaş yavaş bu güzel kızı tanımaya başlıyordu.
İşte yine onun sesi içindeki bir yarayı deşiyordu. Yiğit, okçuluktaki ünü Acun'u tutan Kürşat öleli 40 yıl olmasaydı bu keskin nişancılığa bakarak sana Kürşat'sın derdim. Urungu titredi. Kürşat'ın oğluyum dememek için kendini tuttu. Babası öleli 40 yılı geçtiği halde adı, sanı hala yaşıyor, hem de Göktürklerin yağısı olan dokuz Oğuzlar arasında yaşıyor diye gönlü sevinç ve övünçle doldu. Şimdi kızı da sesini de tanımıştı. Ay Hanım bundan 20 yıl önce Çinli yüzbaşı Ven'in öldürdüğü evdeşine tıpatıp benziyor, sesi de tıpkı onun sesini andırıyordu. Bunu hatırlayınca Urungu'nun dili çözüldü. Hayır hanım, B değilim. Karabudun'dan bir Göktürk'üm, dedi. Kaan kızı gözlerini Urungu'ya dikti. Sözlerine inanmamış gibiydi. Onun yüreğinin içini okumak isteyen bir durumu vardı. Bakışıyorlardı. Konuşulanların hepsini işitmiş olan ötekiler de bir Ay Hanım'a, bir Urungu'ya bakarak bu işin nereye varacağını düşünüyorlardı. Bir Kaan kızının gözlerine bu kadar ısrarla bakmak aklın alacağı iş değildi. Bu Göktürk bir B bile olsa Kaan kızına böyle nasıl bakabilirdi? Fakat Kürşat'ın oğlu oralı değildi. Karşısındaki kızın yeşil ela gözlerine bakarken kendinden geçmişti. Bu gözler kendisini 20 yıl uzağa götürmüş, sevgili evdeşini tekrar görür gibi olmuştu. Şu farkla ki <clears throat> bu yüz, bu gözler evdeşinin yüzünden, gözlerinden daha alımlı, daha güzel, daha başka türlü idi. Kaan kızının yüzü biraz sertleşmişti. Aralık vermeden kendisine bakan bu bahadır, bu keskin nişancı, katı vurucu yiğit nasıl olur da Karabudun'dan olabilirdi? Bahadır, nereye gidiyorsun diye sordu. Ötüken'e gidiyorum hanım. Biz de kuzeye gidiyoruz. İstediğin yere kadar bizimle gelebilirsin. Urungu dizini yere vurarak buyruk senindir dedi ve artık bir daha gözlerini kaldırarak onun yüzüne bakamadı. Kafile o gece ormanda pınar başında konakladı. At uşakları yedek atlardan indirdikleri bağları çözerek çadırları kurdular. Kaan kızının büyük çadırı dikkatle kurularak keçelerden mürekkep yatağı hazırlandı. Sonra binbaşının, iki yüzbaşının çadırları dikildi. Onbaşılarla erler ve at uşakları küçük çadırlarda üçer dörder barınacaklardı. Urungu'nun çadırı yoktu.
Atının terkisindeki keçesi onun hem yatağı hem yorganıydı. Dokuz Oğuz binbaşısı öteki üç erle birlikte yatabileceği çadırı gösterdiği zaman Urungu binbaşına sağlık dileyerek reddetti. Keçesinin kendisine yeteceğini bildirdi. Baskağan'ın küçük kızı Ayhan'ım babasının buyruğu ile gezginciliğe çıkmış, şimdi yurduna dönüyordu. Bu yolculukta Baskağan'ın gizli bir maksadı olduğu da söyleniyordu. Ama kimse bunu bilmiyordu. Urungu dokuz Oğuzlardan biraz uzakta tek başına oturmuş düşünüyordu. Bir onbaşının getirdiği kımızla eti reddetmek üzereyken Ay Hanım'ın yolladığını öğrenince bundan vazgeçti ve aylarca ağzına koymadığı kımızı büyük bir iştahla içti, içti. Gecenin serin rüzgarları ağaçlara çarparak ürkütücü sesler çıkarırken Urungu evdeşini ve Ay Hanım'ı düşünüyordu. Bu benzerlik Ay Hanım'a karşı gönlünde doğan yakınlığı arttırıyordu. Onun da gözleri böyleydi. Onun da boyu bu kadardı. O da konuşurken kendisinin gönlü böyle titrerdi. Onun da rengi bu kadar güzeldi. Yalnız, yalnız Ay Hanım daha güzeldi. Urungu ölen evdeşini o kadar severdi ki, o öldükten sonra hiçbir kadını kendine eş etmemişti. Göktürkler arasında evdeşi ölüp de bir daha evlenmeyen kimse bulunmadığı için arkadaşları Urungu'ya şaşarlardı. Hatta anası bile bir defa ona evlenmesini söylemiş, fakat Urungu o kadar keskin olarak reddetmişti ki anası bir daha bunu kurcalamamış. Urungu 20 yıl kadınsız yaşamış. Gönlünde ölen evdeşinin hayali silindiği, ateşi küllendiği halde hatırasına saygı göstermekte devam etmişti. Bu gece hep onu düşünüyordu. Bu kadından kendisine hatıralardan başka ne kalmıştı? Canlı miras olarak taçam. Şimdi eski günleri düşünmek, onu hatırlamak o kadar tatlı idi ki, bu tatlı hatıralara sebep olduğu için Ay Hanım'a minnet duyuyordu. Sonra içi burkuluyor. O da yaşasaydı ne güzel olurdu diye düşünüyordu. O karganmış Ven onu öldürmeseydi şimdi böyle evsiz, yuvasız bir gezginci olmayacaktı. Şurada 50 adım ilerideki çadırda yatan Ay Hanım, Bas Kağan'ın kızı olmasaydı da kendi evdeşi olsaydı ne iyi olurdu.
Urungu'nun gönlünde 20 yıl önce ölen bu kadına karşı duyduğu şeylerle Ay Hanım'a karşı olan duyguları karışıyor, birleşiyor ve hayalinde bir tek kadın kalıyordu. Bu kadın 20 yıl önceden bugüne kadar uzanıyor, Urungu'nun kutsuz geçen dirliğini, karanlık bir yola benzeyen ömrünü aydınlatan bir güneş oluyordu. Tıpkı ilk yaz aylarında bozkırı ısıtan tatlı bir güneş gibi bir şey. 45 yaşındaydı. Bu dünyanın acı, tatlı her şeyini görmüş, fakat sonunda içinin üç büyük acıyla dolduğunu anlayarak talihe küsmüştü. Birinci acısı Ötüken'de Türk Kağan'ını, kurtbaşlı sancağı görememekti. İkinci acısı Kürşad'ın oğlu olduğunu söyleyememek, üçüncü acısı da sevgili evdeşini özlemekti. Babasının ve anasının ölümleri Tanrı'nın buyruğuna uygun olduğu için buna yanmıyor ama ötekiler Tanrı yasası olmadığı için gönlünü sızlatıyordu. Niçin bahtiyar olmayacaktı? Ötüken'de Türk Kağanlığı kurulamaz mıydı? Kürşad'ın oğlu olduğunu söyleyemez miydi? Evdeşiyle yine bir yuva kuramaz mıydı? Urungu birden kendine geldi. Evdeşi öleli 20 yıl olmuş. Kürşad'ın oğlu olduğunu söyleyememek için anasına söz verip and içmişti. Kala kala bir tek umut kalıyordu. Ötüken'de Göktürk Kağanlığı'nı kurmak. Elbet günün birinde bir tegin sancak kaldıracak, kendisi de o sancağın gölgesine koşacaktı. Gece yarısından sonra yüzbaşı Kadırbağ yanına gelip niçin yatmadığını soruncaya kadar bir kütüğün üzerinde oturup düşünmüştü. Gündüzkü yağısı erlere nöbet değiştirmek için kalkıp işlerin düzeninde gittiğini görmüş, sonra hala yatmayan ve havanın serinliğine rağmen keçesine de sarılmamış olan Urungu'ya yaklaşarak kendisine bir çadır teklif etmişti. Urungu o zaman havanın serinliğini duydu. Vaktin geçtiktiğini anladı. Ay iyice yükselmişti. Yüzbaşı birden eğilerek Urungu'nun yüzüne baktı. "Gözüne bir şey mi kaçtı? Neden gözün ıslak?" diye sordu. Urungu elini gözüne götürdü. Herhalde bir şey, belki küçük bir böcek kaçmış olmalıydı. Yüzbaşıya bakarak, "Açıkta yatmak benim için daha iyi. Gecen aydın olsun," dedi. Biraz ilerideki atından keçesini alarak sarındı. Otlara uzanarak öylece kaldı. Konak yerindeki nöbetçiler gün ağarıncaya kadar Göktürk'ün otlar üzerinde bir türlü rahat edemediğini gördüler.